Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Maymun çiçeği hakkında Dünya Sağlık Örgütü acil durum ilan etti. Ben de o sebeple ekstradan bir video çekmek istedim. Çünkü ben de yeni öğrendim onu. Şimdi böyle durumlarda önce tabii ki dünya borsalarına bakmak gerekiyor. Oralar açık ve şu anda gördüğüm kadarıyla pek herhangi bir tepki yok. Tabii tepki yok demek çok tepki olmayacak demek de değil. 2020'deki pandemi öncesi ilk acil durum ilan edilen tarih 30 Ocak. Ondan sonra borsalar biraz yukarıda gitmiş. Tabii o zamanki insanlar bu pandeminin ne kadar ciddi bir şey olduğunu falan bilmediği için de ciddiye almamış olabilir. Şu ankiyle aynı olacak demek değil. Olasılıklar ne? İki olasılık var. Ya bu evet çok ciddi bir hastalık olacak. Bulaşıcılığı çok yüksek olacak ve kapanmalara kadar gidecek. En kötü senaryo bu. Ya da bu bir zaten bütün dünya merkez bankalarının parasal genişlemeye gideceği dönemde ve bu vesileyle de borsalarda anormal ralliler göreceğimiz tüm dünya borsalarındaki dönem öncesinde güzel bir mal toplama olarak kullanılacak. Ben iki senaryoda da bu işlevi göreceği kanaatindeyim. En kötü senaryo 2020'deki pandemiydi galiba, değil mi? Hep birlikte test ettik. O zaman baktım Türk borsası 2020 Mart'ta o çöküş geliyor. O seviyeye 2-2,5 ay sonra geri geliyor. Yani 2-2,5 ay sonra eski seviyesine geliyor. Benim için 2-2,5 ay çok uzun bir süre değil borsada. Ben 2-2,5 ayda eski seviyesine gelecek bir borsayı düşer düşmez tahminiyle kendimi riskli kumar zar atma noktasına sokmam. Yani böyle bir şeyi parasal genişlemenin hemen öncesinde olduğu için işler çok kötüye gitse de gitmese de kabul ediyorum. Şimdiden bakın daha haberin ilk çıktığı an ilk konuşan kişilerden biri de olabilirim. Çünkü iki senaryoda da bir uzamazsa bu kullanılır. Bir, iki uzayacaksa zaten parasal genişleme yapılması gerekiyordu. O biraz daha hızlanacak, tamam mı? Onun hızlandığı yerde de bir süre manipülatif düşüşler olduktan sonra çok daha güçlü hamleler olacaktır. Bu arada enteresandır. Ben 2 hafta önce bu YouTube katıl üyelerine bir şirket paylaştım. Öyle çok fazla şirket paylaşmışlığım da yok. Arada bir paylaşıyorum. O da bir ilaç sektörü şirketiydi ve ciddi bir mal toplanıyor demiştim. O sebeple paylaşmıştım. <laughs> O da tahmin ediyorum yarın uçacaktır. Bugün de çok iyi gitmişti. Yani özetle ben her senaryoda da bunu kabul ediyorum ki zaten Amerikan borsasında ki en ağırlıklı yatırımım biliyorsunuz Amerikan Merkez Bankası tahvilleriydi. Bu pozitif etkilenecektir böyle bir süreçte. Onun dışında zaten nakit tutulması gerektiğini, böyle dönemlerin öncesinde anormal manipülatif süreçler olacağıyla ilgili uyarımı yapmıştım bir ay önce. Onun dışında zaten Türk borsasında kademeli devam ediyorum. Yani Hiçbir çekincem yok <laughs> açıkçası. Ama herkes yönetemeyecektir. Çünkü ortada bunlar yokken bile bugünkü yorumlarda çok fazla böyle abartılı sitemler görüyorum. Ya her insan borsaya uygun değil. Ya yapacak bir şey yok yani. Neresinden tutarsan tut. %13-14 geri çekilmiş borsa. Senin hissen çok çekilmişse senin hatandır. Ki senin hatan. Sabah canlı yayına gelip sorun bana. Benim hatam mı borsanın hatası mı diyeyim. Ben size anlatayım kimin hatası. Yani o bunları bile yönetemiyorken böyle pandemi süreçlerini herkesin yönetmesini bekleyemem. Böyle pandemi süreçleri insanları zengin eder. Tamam mı? Büyük zengin eder. Büyük zengin olmak büyük psikolojik savaşlar ve güç gerektirir. O güç herkeste olmayabilir. Önü tahmin ediyorum. Ben önümüzdeki süreçte bu iş pandemiye dönerse çok fazla benim tavrım eleştiri sebebi olacak. Ama ben de çok fazla para kazanacağım. <laughs> Ve hepsi de açık açık gözünüzün önünde şeffaf bir şekilde devam ederken. Herkese iyi akşamlar.